Selamun Aleyküm. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün gene çok kolay, çok pratik, vaktimizi almayacak, fazla yağ çekmeyecek, kızartma derdi olmayan fırında kızartma yapacağım. Mevsim sebzeleriyle birlikte. Hemen malzemelerime geçeyim arkadaşlar. İşte önünüzde gördüğünüz gibi 3-4 tane patatesim var, kabağım var, yeşil biberim var, ince kalın ve de kırmızı dolmalık biberim var, kapya biberi de olur. Patlıcan da olur aslında. Patlıcanım yoktu. Ben de evde olanları değerlendirmek istedim. Zepsilem bundan ibaret arkadaşlar. Hemen yapma aşamasını geçelim inşallah. Bunları işte küp küp doğrayacağım eşit şekilde. Sonrasında zeytinyağı ve tuzdan karıştıracağım. Tekrar devam edelim inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz üzere zepsilerimi yıkadım, doğradım. Yıkadım, hazırladım. Şimdi artık doğrama aşamasını geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlarım çok büyük de değil. Şöyle yapıyorum şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle tahtaya gerek yok. Elimde yapacağım arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlarım çok küçük de değil. Çok büyük de değil. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde arkadaşlarım şöyle. Şöyle arkadaşlar. Biberleri şöyle yapacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şurasını alayım. Şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Şu yeşil biberleri şöyle temizlemiştim zaten. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar doğruyorum gördüğünüz gibi. Ben sizleri sıkmayayım. Tekrar devam edelim inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hazırladım zepsilerimi. Yani üzerine 2 diş sarımsak doğradım arkadaşlar. Sosunu da koyacağım sonra. Şimdi şöyle yarım çay bardağı gibi zeytinyağım var arkadaşlar. Belki hepsini koymam. Bismillahirrahmanirrahim. Zeytinyağından yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Daha lezzetli olur. Hepsini koymadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereceğim şimdi. Şöyle birazı da kaldı. Çok olmasın. Tuzumu ilave edeceğim bir de. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tuzum da yeterli arkadaşlar. Başka hiçbir şey koymuyorum arkadaşlar. Sadece bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar karıştırın. 180 derece alt üst pişirmeli fırınımızı açacağız arkadaşlar. Şöyle karıştıralım. Başka baharat falan koymuyorum dediğim gibi. Böyle güzel oluyor. Zaten üzerine domates sosu yapacağım. Sarımsaklı, zeytinyağlı. Arkadaşlar dediğim gibi karıştırdım. Şimdi şöyle borcamıma onun içine koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yağlı kağıt falan koymadım. Bu şekilde yapacağım çünkü sunumu da bunun içinde yapacağım. Üzerine domates sosu koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi bir borcam dolusu kızartmamız oldu. <laughs> Bir tanesini doğramamışız. Onu şey yapayım hemen şimdi doğrarım arkadaşlar. Arkadaşlar 180 derece fırınımıza artık gidebiliriz. Alt üst pişirmeli. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere fırında kızartmam oluyor.
Yaklaşık 20 dakika oldu. Bir göstermek istedim. Arkadaşlar tavama biraz yağ aldım. İki dişli sarımsak doğradım gördüğünüz gibi. Sarımsağım zaten güzel birazcık şey oldu, sotelendi. Şimdi artık domates sosuma onu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İsterseniz taze domatesi doğrayabilirsiniz. Ben sosum vardı, onu kullanmak istedim. Bunu sonra fırından kızartmamız çıktıktan sonra üzerine yapacağım arkadaşlar. Şöyle azıcık domates kokusu gitsin, birazcık kavurayım. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün de fırında karışık kızartmamızı yaptık. Üzerine domates sosu yaptım. Gösterdiğim gibi. Fırından çıkardım. Ben servis tabağını almadım. Bu şekilde yapmak istedim. Sosumu döktüm ortasına. Üzerinde maydanoz doğradım biraz arkadaşlar. Biraz sarımsak yoğurt yaptım. Onu yerken isteyen tabağını koyacak. Bu şekilde arkadaşlar bugün bir videomuzun sonuna geldik. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanları yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Hayırlı cumalar olsun.